İstemiyor, dinle. İlel fekarat, yani şu parçalardan bahsediyor fekarat derken. Parçaları, diyalogları dinle. El ati aşağıdaki ve ikrauha ve onu oku. Sümme sonra üktübeha onu yaz. Fi defterike defterine yaz. İlk başladığımız zaman başlarsak ilk parçamıza. Merhaban, merhaba. Ene Kerim, ben Kerim. El an şu anda. Nahnu biz fi dersil evvel birinci dersteyiz. Ve hüve o yani dersi kastediyor. Dersül lugatel arabiyeti yani o Arapça dersidir. Nedrusu biz ders işliyoruz. Hazihil lugate cemilete bu güzel dili biz öğreniyoruz veya nedrusu öğreniyoruz veya ders yapıyoruz bu güzel dille. Ene ben uhibbu seviyorum el arabiyete Arapçayı seviyorum. İkinci diyalogumuz baktığımız zaman merhaben merhaba ene Sami ben Sami el an şu anda nahnu biz fi dersi salis üçüncü dersteyiz. Ve huve o dersül Kur'anil Kerim Kur'an-ı Kerim dersidir. Neteallemu biz öğreniyoruz fi hazet dersi tilavetel Kur'an. Bu derste bakın bu derste Kur'an'ın okunuşunu biz öğreniyoruz. Ene uhibbul Kur'anel Kerim ben seviyorum Kur'an-ı Kerim'i. Ben Kur'an-ı Kerim'i seviyorum. Bir sonraki diyalogumuza geçersek merhaban, merhaba, ene Amine, ben Amine. El an şu anda nahnu fid dersil hamis. Biz 5. hamis 5. dersteyiz. Ve huve o dersür riyadiyat. O matematik dersidir. Ene uhibbu ben severim. Hazı dersu kethiran. Bu dersi çok. Ben bu dersi çok severim. Tam cümlemiz. Merhaban, merhaba. Ene Saliha, ben Saliha. El an şu anda nahnu fid dersi sabiye. Biz 7. dersteyiz. Ve huve dersu tarih. O tarih dersidir. Huve dersun muhimmun cidden. O gerçekten önemli derstir. Ene ben uhibbu hazet dersi kethiran. Bu dersi çok seviyorum. Uhibbu seviyorum. Bu şekilde diyaloglarımızı